Herkeslere günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı vakitler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Halime. Halime size Antalya Kepez bölgesinden sesini duyurmaya çalışıyor. Benim hayal dünyam, hayalimdeki yaşamak istediğim yere gelmek için ucundan bucundan birazcından tutturmaya çalıştığım hayatımı paylaşıyorum sizinle. İşte böyle bir 100 tane tavuk, işte bir tane inek, pazarcı olmuşum, sera yaptırmışım, bir ekmek evi yaptırmışım. Neler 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 hayaller, neler hayallerimiz var. Şu kuzucuğumla beraber bir hayat mücadelesi veriyoruz. Güya gelmeyecekti. Bugün İkra evde. Biraz moralimiz bozuldu yine. Bir önceki videoda anlatmıştım. Motivasyonumuzu düşürmeden hayat mücadelemize devam edeceğiz. Bugünkü sizinle yapmak istediğim işler inşallah yapabilirsem. Bu merdiven annemgile ait. Burada bir tane el arabası var. Onu götüreceğiz. Dayıma biliyorsunuz bir ara koyun gübresi satmıştım. Onu götüreceğiz. Burada el arabasına koyacağız. Onları vereceğiz. Size paylaşmak istediğim. Ben hayvanlar arkadaşlar bu toklu yeminden veriyorum. İçinde arpa, mısır, küspe ve birçok bir şeyler daha vardır ama ben bilmiyorum. Altında biraz da bayat ekmeklerden var kuruttuğum. Onlardan da takviye yapıyorum. Tavuklara bazen işte şey olsun diye mısırı daha çok seviyorlar. Tavuklara çünkü mısır ve arpa kilo almalarını daha çok sağlıyor. Organik olarak tabii ki bakanlar için diyorum. Tavuk besi yemleri var ama ben öyle şeyler kullanmıyorum. Ben arkadaşlar bir akrabamızdan, heh, aferin oğluma benim. Aa şöyle işte hayvan dediğiniz böyle. İnsan sahibinden korkar mı ya? Ha? Biz bu kadar doğalız değil mi annem? Ha? Yaşa yaşa yaşa. Isır ısır ısır parmağımı. Et de var beleş. <laughs> Akrabamdan arkadaşlar 500 kilo arpa aldım. İnşallah o gelecek. O gelirse birazcık rahat ederiz. Canlarım benim. Hayvanlar o kadar güzel ki. İnsanlar benden uzak dursun. Ben hayvanlarımla mutluyum. Şu canlarımızı da bir doyuralım. Havamız da böyle bugün. Kapalı ama ben böyle havaları çok seviyorum. Ama tabii ki yağmur olduğu zaman yağmur bize tam bir rezillik yapıyor bize. Yağmurla çamurla zor oluyor. Kuzucuk da bizimle beraber. Hadi bakalım başlayalım. Bismillah.
Çok çalışmamız lazım. Bu dalları bir içeri attık, bir de dışarı atacağız, bir de budayacağız, bir de yerleştireceğiz. Biraz kuruması gerekiyor. Şu bir çuvalı götüreceğim arkadaşlar. O yarım çuvalı ben yine dolduramadım başka işlerimden dolayı. Bunlar da çok dağıldı, çok battı her taraf. Bunları toplayacağız. Bunu bir el arabasıyla beraber, annemin merdiveniyle beraber bir götürelim. Şu bir ciğerparesi midir? Tek başına yapmış, tek başına merdiveni yüklemiş. Şşt. Seni yaradan ölen mi? Sen bu kızlara buğday mı attın gene? İnşallah buğdayımız da bitmeden
Hadi.
Arpamız gelir. Yoksa açlar. Evet arkadaşlar, tırı yükledik. Şimdi kimi nereye götüreceğiz, nakliye yapacağız, onları anlatıyorum. Nezih abinin çocuklarına biraz bana verildi yine bunlar. Benim çocuğuma küçük gidenleri, başkalarının verdiklerini biz kullanmadığımız zaman başka çocuklara verip onların da mutlu olmasını sağlıyoruz. Zeynep İkra bunu bebek arabasını tabii büyüdü, kullanmıyor. Bebek arabası, biraz küçülmüş kıyafet. Dayıma 8 çuval borcum vardı. Bir çuval süpürdüm, bir çuval gübre. Annemin zeytin <laughs> tırmıkları burada. Bir tane pandik burada. Ayrıyetten annemgilin merdiveni ve annemgilin el arabası, yani tırını sahiplerine ulaştıracağız. Yoksa oturduk mu? Annem dur. Kalıyor yani böyle şeyler ve evde benim elim ayağıma dolaştıkça bana afakanlar geliyor. Bunları yerine sahiplerine verelim. İlk teslimatımız yapıldı arkadaşlar. Geriye kaldı 7 çuval borcum. Bunların hepsi benim topladığım, süpürdüğüm gübreler. İkinci teslimat arkadaşlar. Bunlar tere.
Hadi hadi.
Nezih abigil Isparta'ya gittiler arkadaşlar. Onlar orada kızı tıp fakültesinde öğrenci, Süleyman Demirel Üniversitesi'nde. Orada kaldılar. Bu sene 4. yıl stajyerliğe başlamışlar. Ev kiraladılar. Orada kalacaklar bir gece. Dün, bugün yani. Dün çıktılar. Bugün kalacaklar. Yarın döneceklermiş.
Anne tut.
İzin aldın mı anneciğim? Niye izin almadan koparıyorsun?
Bizim.
Bizim değil, Nezih abin. Sade sera bizim. Tamam mı? Sonra helal ettirelim.
Ha, ver, Ver.
Günah. Üçüncü ve son teslimatımız arkadaşlar. Şimdi diğer işlere koşalım. Biz muşmula diye buna diyoruz. Milletin muşmula dediğine biz döngel diyoruz. Muşmula yeni dünya bizim burada bu. Biz buna muşmula diyoruz. Çiçek açtı arkadaşlar. İlkbahara doğru da üstündeki muşmulalar yenmeye, tadılmaya başlanır. Annemin tavukları. Boncuk! Nerede bağırıyorsun Boncuk?
Anne şu telin içinde şurada. Bidonun içinde.
Bir de onu kapat da tavuklar çıkmasın. Tavuklar çıkmasın. Anam buraya mı kapatmışlar? Ne yapıyorsun sen orada? Açarsam kaçarsın. Oo. Evvel de var. Kokuyor burası. Teke sen de mi buradasın Teke? Nazar'ın yeni yuvası. Nazar değil bunun adı. Boncuk.
Ne bana da bu kopar.
Mandalina. Şu güzelliğe. Aklımıza gelmişken geçen çiçek serasında bir video çekmiştim arkadaşlar ya, orada bir alacağımız vardı. Abi parayı fazla verdi. Yine mandalina varsa getir demişti. Aklımıza geldi. Annemin beli rahatsız olduğu için annem götüremez. Ben bunu gelmişken hem o siparişimizi de bugün ulaştıralım. 2 kilo istediler. Annem tut. Bebeğim tut. Sıyırttırmadan toplayalım da.
Anne mantarı göstereceğiz değil mi?
Mantar bulmuş Zeynep de. Onu göstermek istiyor size. Ben bunu bir toplayayım. Mantarlar burada çıkıyor arkadaşlar. Annem bunları burada özenle büyütüyor, besliyor. <laughs> Mantar çiftliğimiz bizim burası. Olanları annem koparıyor. Pişirip yiyorlar.
Halime'de iş bitmiyor. Buradaki börülceler tamamen gazık oldu. Onları çıkarıp dışarı attım ama tellerin arasına gidenler çıkmıyor arkadaşlar. Telin dibine dikin diyordum ama o fikirden de vazgeçtim. Çünkü telin arasına girdiği için çıkmıyor telin arasından. Böyle en güzeli bunları ayrı böyle gargılardan bir çardak gibi bir şey yapmak lazım. Vietnamlılarda hep görüyorum. Öyle bir şey yapmak lazım. Pırasalarımız çok güzel oldu. Bebeğim bir dakika. Bebeğim lütfen. Bak video çekiyorum annem. Bir ara anlatmıştım size bu patlıcanları uyutacağız diye. Ben de internetten, YouTube'dan gördüm. Fidan almak bile pahalı. Fidan almak bile masraflı. Her şey parayla. Bu patlıcanları kökleyip arkadaşlar şu uzun dallarını budayacağız. Topraklı şekilde kovaya koyacağız. Altını hafif böyle toprağını ıslatacak şekilde gelecek ilkbahara kadar, Ekim zamanına kadar bunları bekleteceğiz. Bir de bakalım öyle bir şey deneyelim. Size şeyleri de göstereyim arkadaşlar. Ektiğim baklalar, bezelyeler nasıl olmuş. Milletin baklası bayağı koca koca olmuş da olsun dedik hani. Daha eken bile var. Bezelyelerimiz büyüdü. Ama işte bu ağacın yaprağından olmuyor. Bu soğanları bir ara biliyorsunuz yapraklarının hepsini kopardım. Aynen yine fışkırdı. Biberlerimiz hala döküyor. Bunları azıcık azıcık topluyorum ben. Acıyı çok sevdiğim için yiyorum. Dün yine akrabalarım geldi. Sevdiğim insanlar ama kimseye kıyamıyorum ben. Herkes sana bir şekilde kıyıyor Halime de. Ben kimseye kıyamıyorum. Çünkü diyorum her zaman dürüst olacağım, iyi olacağım. Kaktüslerimden verdim arkadaşlar. Heh, bak görüyor musun? Zararcıyı bezelyenin üstüne basmış. Annemin lahanaları toplansı olacak. Kaktüslerimi verdiğim gibi bir de saksısıyla beraber verdim. Ama hani dediğim gibi o insanlar, o akrabalarımız uzak akraba bize. İyi insanlar. Dedim yine çoğaltırız. Ve veren el alan elden daha iyidir. Allah bana Rabbim bir şekilde daha çok verir. Şu yuvarlak kaktüslerimden vardı salça kavanozlarında. Salça böyle küçük salçalar oluyor ya tenekelerde. Onlardan verdim. Şu yılan kaktüslerden verdim. Yine şundan verdim. Bir de şundan verdim arkadaşlar. Çünkü ben bunları sevmiyorum. Aloe vera verdim. Yine aloe vera çıkmış. Ha şuradan. Büyüklerinden vardı. Küçüklerinden istediler ama dedim ki bunlar da tutar. Hem dedim büyük olur. Şunlardan da baya baya kökleyip onlardan verdim. Ufaklarından istediler ama dedim onlar büyür. Dedim bu da tutar. Siz dedim hem dedim daha büyük olmuş olur. Kimse dedim bu kadar büyüğünü bile vermez. Ben büyüklerini verdim. Onlar da peygamber kılıcı varmış. Bak isteseler de vermezdim. Çünkü peygamber kılıcına kendim çok heves ediyorum.
Ay, ne anlatalım? Bakın biberiye de, biberde hala çiçek var. Yaprak döktüğünden böyle işte hava aldırmıyor, güneş gördürmüyor. Ondan güzel olmuyor. Konuşurken videolar doluyor. Patlıcanları kökleyeyim ben size. Oradan tekrardan videoya devam edelim. Bezelyelere basmadan, baklılara basmadan. Festikanlar yine tohum. Allah burada var ya, hele tarlada falan benim dünya festikan fidanı çıkar artık. Bir sürü attım çünkü böyle. İnşallah bol bol çıkar. Ha, kasım patılarım arkadaşlar, gösterdim mi daha önceki videolarda? Açtım. Kasım patılarım açtı, böyle bir renk oldu. Anne diyor Zeynep, bunları öğretmenime götürebilir miyiz diyor. Annem dedim öğretmenine layık olacak kadar güzel olmadı dışarıda olduğu için. Çünkü normalde bunları bizim burada Antalya'da seraya dikiyorlar. Arkadaşlar mümkünse siz bağ makaslarınız vardır. Benim bağ makasım yok. Ağzı geviyor. Siz bağ makasıyla şöyle işte ana dalların uçlarından kırın. Ben bunları koyunlara vereceğim. Koyunlar bunu yer. Şöyle buduyorsunuz. Bir tane şunun, annem göster. Böyle bir tane eski bir kovan var. Bunun içine topraklı bir şekilde şey yapacağım, ıslayacağım. Ara ara sulayacağız, kurutmayacağız. Ekme zamanı geldi mi de deneyeceğiz bakalım. Ben de internetten gördüm. Nasıl oluyor biz de bir deneyeceğiz. Fidan parası vermekten kurtuluruz. Çünkü geçen sene aldığım fidanlar istediğim fidanlardan bile çıkmadı. Her şeyde biliyorsunuz insanlarımız hile yapmayı çok seviyor. Ve o paraları da helal diye yiyorlar. Tamam anne. Buna geri dönüşüm de deniliyor. Sapını koyunlar yiyor. Gövdesini de seneye tekrardan kullanmak üzere tımarladık. Şimdi kovaya kattığım yerden göstereyim arkadaşlar. Kovaya koydum böyle arkadaşlar. Patlıcan uyutma diyeceğim bunun adına. Çünkü biber olarak gördüm ama ben patlıcandan da olacağını zannediyorum. Çünkü köklü. Toprağı biraz az oldu gibi. Ben bunun üstüne birazcık da toprak koyup azıcık sulayacağım. <coughs> Öksürük tuttu. Kesmek zorunda kaldım. Ara ara sulayacağız. Kurutmadan bir kış boyunca saklayacağız. Bunu zontaj evine koyacağım arkadaşlar. Şuraya don almaması için. Antalya'da arada böyle işte don 200 sefer oluyor. Fazla bizim burada don olmaz. Zaten Antalya'ya hiç kar yağmaz. Yani çok nadirdir. Böyle tüy şeklinde uçuyor da hemen kayboluyor. Bunu <clears throat> Tımarlayacağız işte. Buraya da bir şeyler dikerim. Yapraktan da bir şey olmuyor gerçi de. Bu saatten sonra ne olabilir? Soğan ekebilirim üstünü kapatıp da. Belki soğan ekeriz. Taze soğan. Çünkü taze soğan çok satılıyor. Burayı da taze soğan olarak değerlendireceğiz. Börülcenin saplarını da attım arkadaşlar. Yeşil olduğu için akşama kadar onunla da oyalanırlar. Onları da yerler. Yeter ki yeşil olsun. Taze olmasına gerek yok. Yaprak olmasına gerek yok. Sapını bucağını bir şekilde hepsini yerler. Çok heyecanlıyım çünkü trafikten çok korkuyorum. Sonuçta bir de bana göre uzun bir araç. Geldik arkadaşlar. Burası tam yerinde. Şarj uyarı verdi. Bakın. Her yer böyle atılan çöplerin odunları. Suntalar arkadaşlar ve kalın bunlar. İncesi de var, kalını da var. Bakın bunları böyle, şu bakın MDF. Böyle her yere çöp atıyorlar. Zeynep'in elindeki de bir tane böyle bir odun. Bunları bir hameşimizi, bizim tırı bir dolduralım. Tekrar videoya çekelim inşallah. Şarj bitmez. Çok güzel bir video içeriği olacak inşallah. İşte arkadaşlar, Hurdacılar sitesi dediğimiz böyle bir yer. Daha bunun arkasında da bir sürü böyle binalar var. Böyle ikinci el otel ekipmanları, her şeyleri satıyorlar. Çıkan hurdaları da böyle atıyorlar sağa sola. Ve odun, her yer odun. Her taraf odun.
Şurada patlatayım mı? Al bunu sen patla.
Annem boş ver, biz kırmayalım.
Neden?
Annem boş ver. Birinin ayağına batar kuzum, bakın bunlar bile hep odun. Hep de kalın. MDF. Şu tarafta yakın olan yerde daha kalınlar var aslında da. Bizim tır doldu.
Hadi bak bizim tır orada.
Bizim tır şurada. Gidelim. İşte arkadaşlar, meşhur Antalya'nın Hurdacılar sitesi burası. Buraya da attığı çöpler, pislikler.
Tamam bebeğim. Bu da bizim tırımız. İnşallah devirmeden bir şekilde dökebiliriz. Böyle bir tane de perde buldum arkadaşlar. Taş gibi sağlam. Yumurta siparişi var. Yazı mesaj geldi WhatsApp'tan. Zeytin toplarken yıkarım. Dışarıda zeytin toplarken lazım oluyor böyle yazgılar. Çok sağlam, kaliteli bir perde çünkü. Lazım olur. Onu da aldık ve hameşimizi böyle doldurduk.
Böyle video çek.
Çok güzel bir video içeriği oldu. Ekran görüntüsü aldım. İnşallah aksilik olmazsa şöyle etrafımızı çekelim. Belki izleyen olur. İşte. Ve bu şeyden yani bir şekilde zararı... Annem bak vitesli olur, motoru niye çalıştırıyorsun?
Anne,
Zeynep işte benim böyle tek çocuk olduğu için birazcık nazlı. Şuna bak. Motor vitesli oldu. Olsa var ya motor gittiydi şimdi, biliyor musun?
Kendi kendi.
Hadi bay bay yap bakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun.